Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi S24 telefonumuzda ya da Samsung telefonumuzda kalem varsa o kalemin kullanılmasını göstereceğim. Not oluşturu açıyoruz. Burada sayfalar vardı. Şundan silelim. Şunu hemen silelim, silelim. Örneğin şurada şeyler var, yazılar var. Bunu buradan silmek, yani şuradan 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 arkadaş şuradan silmek zor geliyorsa kalemin yanındaki düğmeye basın ve silme işlemini böyle yapın. Silme işlemini yaptınız. Bunu silmiyor. Silme işlemi yaptınız. Diyelim ki bir şeyler yazıyorsunuz, not alıyorsunuz. Tam o esnada buraya bir tane anatomi iskelet sistemi koymak lazım oldu. Ne yapıyorsunuz? Şu yanında duran şu mekanizmayı çekiyorsunuz. İnterneti şuraya koyuyorsunuz. Buraya iskelet sistemi arıyorsunuz. Görseller. Diyelim ki şu görseli ben şu yukarı ekleyeceğim. Ne yapıyoruz? Bunu kopyala diyoruz. Yukarı geliyoruz. Buraya da yapıştır dediğimizde iskelet sistemi yapışmış oluyor. Tekrar şuradan şunu tutup aşağı indirdiğimizde not defterimiz gayet iyi bir şekilde çalışmış oluyor. Kol kemiği, göğüs kemiği, hep derslerde gördüğüm şeyler. Diz kemiği kapağı. Bunları böyle çiziyoruz. Diyelim ki bu esnada şu diz kapağını merak ettik. Acaba neymiş diz kapağı? Hemen tekrar yan taraftan açıyoruz. YouTube'u şuraya, YouTube'u arkadaşım, YouTube'u şuraya sürüklüyoruz ve diyoruz ki şuraya diz kapağı anatomi. Bakın anatomiyi buradan izlerken Şuna geçelim.
Diz kompleks bir yapı.
Evet, burada kompleks. Yukarıdan da notumuzu alabiliriz.
Üç kemikten oluşmuştur. Femur, tibia, patella. Bu üç kemik birbirleri arasında iki eklem oluşturur.
Patella. 3 kemik. İşte buradan notumuzu alıp videomuzu izleyip dersimizi çalışıyoruz kıymetli arkadaşlar.
Tibiofemoral eklem femur ve tibia arasındadır. Patellofemoral femur distali ve patella arasındadır.
Tedavi.
Diz eklemi pasif kontrakt olmayan yapılarla birbirine bağlıdır. Bunlar menisküs, ön çapraz bağ, arka çapraz bağ, iç yan bağ.
Bu şekilde notumuzu alıyoruz arkadaşlar. Bunu işimiz bitince kapatıyoruz ve şuradan yukarıdan aşağı doğru sürüklüyorduk mi bu iş çözülüyor. Tekrar yanına alıyoruz. Diyelim ki ne merak ediyorsunuz? Merak ettiğiniz şeyleri buradan ekleyebiliyorsunuz oraya. Film izlemek istediğiniz Netflix'i oraya çekebilirsiniz. Bunun gibi şeyler yapabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Herkese iyi günler.